Kafan mı kanıyor senin?
Doğrudur Canan Hanım. Kaza.
Otur otur. Bakabilir miyim?
Tabii. De biraz kanıyor.
Olsun.
Şey yapayım.
Nasıl oldu bu kaza?
O civarda dolaşırken. Hakikaten.
Hastaneye götüreyim mi seni?
Hastane. Zahmet var mıyım şimdi?
Yok canım, arabanın anahtarlarını alayım geleyim.
Canan Hanım. Ee, hani savcı bey'e de bir haber mi versek acaba? Hani Akgün benimle beraber diye.
Selim'den habersiz bir şey yapamıyor musun sen?
Yok pek öyle değil de bilse fena olmaz yani. Bir de şimdi bu kafa yarılma hadisesini kurcalayacaktır. Geldiğimden beri de sicilim pek parlak değil ya. Ne bileyim ben hani söyleme taraftarı değilim. Başka bir şey söyleseniz. Artık çünkü geldi yani onun da orasına.
Bir tane şartım var.
Ne?
Kazanın nasıl olduğunu anlatacaksın.
Tamam tamam.
Tamam, bekle geliyorum.
Tamam. Canan Hanım kusura bakmayın gerçekten size zahmet veriyorum.
Yok canım, ne zahmeti. Yolda ne olduğunu anlatacağın için sorun yok.
Canan Hanım diyorum ki işte siteden çıkıyorum ya ben şimdi. Acaba hastaneden sonra bir Alaçatı yapsam da üstüme başıma bir şeyler mi alsam? Geldim geleli hiçbir şey alamadım.
Savcın gözünün önünden ayırma dedi.
Ya şimdi babam beni savcıma emanet etti ya. Geçenki şu yaşanan tatsız hadiseden sonra da savcım ortalıkta dolaşmam pek istemiyor benim. Ondan mütevellit. Eğer hani bir iki saatliğine idare edecek bir zaman verirseniz bana daha ne isterim.
Bir daha yalan söyleyeyim yani.
Yok yalan gibi değil ya. Hani görmezden gelmek gibi bir şey herhalde.
Nereye gidiyorsunuz anne?
Akgün'ün kafası yarılmış, hastaneye götürüyorum.
Geçmiş olsun Akgüncüm. Sen mi istedin hastaneye gitmek?
Nasıl bir soru bu Yağmur ya? Bin Akgün sen de geliyor musun? Atla o zaman hadi.
Geliyorum. Ben de geliyorum.
Bir anlaşma yapmıştık seninle Akgün.
Doğrudur.
Dinliyorum, nasıl oldu kaza?
Çocuk mu bu anne ya? Nasıl olmuşsa olmuş. Yani neyini kurcalıyorsun sen şu an?
Kızınız çok doğru konuştu Canan Hanım.
Yani senin de nasıl oldu diye sormadan geçmiş olsun demem biraz garip sanki.
Çünkü önemli bir şey yoktur diye düşündüm.
Ya da kafasını yararken sen de yanındaydın.
Yok canım yani öyle değil.
Belki de nasıl oldu diye Akgün'e değil sana sormam lazım Yağmur.
Temizleyelim, bir dikiş atalım. Beş dakikaya hallolur. Lütfen siz dışarıda bekleyin.
Ee, yo, biz bekleyebiliriz burada.
Gel ya. Hem biz bir konuşalım seninle gel. Anlat.
Üf, anne ya çok üstüme geliyorsun.
Baban da Akgün konusu açılınca böyle tuhaf tepkiler veriyor. Büyük bir şey gizlediğinizi düşünmeye başlıyorum artık ha.
Yok anne, bir şey gizlediğimiz falan yok.
O zaman anlattıklarına dikkat et, gerçek olsun kırılırım sonra.
Kaan.
Ha, Kaan.
Kaan bizi Akgün'le konuşurken görmüş. Yani gereksiz bir kıskançlık krizi işte.
Kaan mı yaptı bunu?
Evet. Ama bak anne, ben Kaan'la gideceğim, konuşacağım, her şeyi halledeceğim. Kimse, kimse bilmesin. Özellikle de babam lütfen. Bu. Yani bu olay bu kadar işte.
Peki Kaan haklı mı?
Hangi konuda?
Kıskanmakta.
Yani anne saçmalama. Ne alakam olur benim bu şeyle,
Neyle?
çocukla?
Bir sargı bezi koyalım, gidebilirsin.
Ellerinize sağlık. Sargıya gerek yok. Benim kafa çok iyi. Sağ ol.
Yani gerek yok böyle ge- gereksiz imalara anne.
Ben bir şey söylemiyorum. Sen kendi kendine cevap vermeye devam ediyorsun.
Ha. Ee, biz gidebilir miyiz?
Delikanlı gitti bile.
Ne, nasıl, nereye gitti ya?
Tamam yani bize haber vermeden gidecek hali yok.
Ee, tamam anne, sen burada bekle. Ee, hatta arabada buluşalım. Ben bir bakayım geleyim, olur mu?
Sen bir bak gel.
Tamam, bakıyorum.
Otostop mu çekiyorsun gerçekten?
Alaçatı'ya gidiyorsanız beni de atabilir misiniz?
Kızlar beyefendi gelemiyor. Biz sizi yolunuzdan alıkoymayalım. Hadi.
Sevgilisine yakalandı galiba.
Hadi, hadi.
Tövbe estağfurullah ya. Tövbe estağfurullah.
Ya bir de utanmadan annemi kandırıyorsun sen.
Bugün gidilecek, Eray'la görüşülecek, hesap kapanacak Yağmur. Bir daha mı konuşalım aynı şeyleri?
Ya senin öfken Eray'a falan değil Akgün.
Sana da öfkelenmeye başlıyorum yavaştan ben. Haberin olsun.
Ya adam kafanda kül tablası kırdı ve sen resmen seviniyordun Akgün. Hayır bu normal tepkiler değil.
Sen yalvarmadın mı bana ya sevgilime el uzatma diye?
Sen bir şey yapmak istesen benim lafımla hareket edecek bir tip değilsin.
Tamam. Bundan sonra o zaman ilk gördüğüm yerde ağzıyla burnunun yerini değiştiririm, biter gider mevzu oldu mu? Kapandı mı?
Kendine zarar vermek istiyorsun ama bunu tek başına yapamadığın için sürekli bir bahane arıyorsun. Senin içinde çok derin bir çatlak var Akgün. Ve sen suçluluk duygunu öfkenle bastırmaya çalışıyorsun ama bu bir kısır döngü. Ve bu çemberin içinde annen var senin.
Annemi katma.
Okudun mu mektubu? Sürekli yanında taşıyorsun ama okuyamıyorsun. Bu normal mi Akgün? Annenle karşılaşmayı beklemiyordun çünkü sen annenin söyleyeceklerinden korkuyorsun. Bu.
Sen hiçbirini kaybettin mi? Birini kaybetmenin insandan ne eksilttiğini, ne alıp götürdüğünü nereden biliyorsun sen?
Tamam. Tamam bak. İstemiyorum tamam mı? O mektubu okumadan Eray'ın yanına gitmeni istemiyorum. Oku. Korkma ya korkma. Annenin söyleyeceklerinden korkma tamam mı? Oku sonra gitmek istiyorsan git. Git hiç hiçbir şey demeyeceğim. Susacağım. Tamam. Bak ben şimdi gideceğim. Sen yapman gerekeni biliyorsun zaten. Ben gidiyorum.
Git.
Nereye kayboldunuz ikiniz de? Akgün nerede?
Ee, Akgün... Akgün... Heh.
Beklettim. Kusura bakmayın Canan.
İyi, güzel dikiş atmışlar da bandaj da taksalarmış keşke.
İşte.
İyi tamam hadi binin arabaya. Seni Alaçatı'ya bırakıyor muyuz?
Yok, ben işim yok benim Alaçatı'da. Siteye dönebiliriz Canan.
Tamam hadi siz binin arabaya.
Gökalp'im, şu an kim bilir neredesin? Kaç yaşındasın benim güzel oğlum? Çatık kaşlarının arkasından mı bakıyorsun dünyaya?
Mahcup mu hala güzel gözlerim? Sesimi hatırlıyor musun? Öfkeli misin bana? Affet beni annem. Çocuklar dünyayı alacak elimizden, ölümsüz ağaçlar dikecekler demiş biri. Sen de kendi ağacını dik. Bırak dalları yeşersin, güneşe değsin. Büyürken içindeki çocuğu susturma. Ben o çocuğu vicdanlı yetiştirdim. Sakın karanlığa bakma, kör eder seni. Hep ışığa bak gözlerin kamaşsa da. Seçmen gerekirse kalbinle seç temiz kalplim. Özgür ol oğlum. Çünkü dünya çok büyük. Aşık ol. Çünkü hayat çok kısa. Sevmekten öte deniz yok. En önemlisi iyi insan ol. İyi ol oğlum.
Akgün biz bir Alaçatı'ya gideceğiz. Seni burada bıraksak olur değil mi?
Tabii tabii Canan Hanım, çok sağ olun.
Ne demek bir şey değil de şu Canan Hanım'ı artık <laughs> bir kaldırsak mı müvekkil gibi?
Tamam o zaman abla diyeyim. Canan abla diyeyim o zaman. Tamam.
Tamam.
Sağ ol.
Görüşürüz.
Bu arada sağ ol. Her şey için. Abiciğim kolay gelsin. Telefonumun şarjı bitmiş benim de. Seninkini kullanabilir miyim? Mümkünse.
Sen Selim savcımın misafirisin değil mi?
Doğrudur.
Al.
Eyvallah. Lafımı kesmeden dinle. Çapını aşan İfadeler kullandın. Rahmetli anneme sövdün, saydın. Seni affetmiyorum Eray. Ama mekanına geleceğim de seni kaldıracağım diye de dertlenme. Gelmeyeceğim lan. Çünkü eğer o sövüp saydığın kadın, ben bunu yapsam üzülürdü. Denize baka baka unutacağım şimdi seni. Sen ve ben diye bir şey yok. Bunu yerleştir o kalın kafana. Eğer tedbirini aldıysan çöz. O yüzden bu telefon. Allah'ından bul.
Neydi bu şimdi? Radyo tiyatrosu falan mı?
Gelmeyecek.
Onu anladık lan. Adam deniz diyor, sahil diyor. Ege'ye sahile falan indi ya. Şair oldu. Denize bakıp unutacakmış paşam. Ben kendimi unutturur muyum lan sana? Ben kendimi sana unutturur muyum? Ahmet abi. Hazırlığını yap, gidip alacağız o.
Nasıl Soner Bey, nereden?
Olduğu yerden. Ahmet abi, olduğu yerden. Sen bekle şair olan, alacağım ben seni. Sen denize bak orada. Ben seni alacağım.
Taarruz.
Ne yapıyorsun romantik prens? Şiir mi yazıyorsun burada ha?
Lan Soner.
Lan beni görünce nasıl da şaşırdı oğlan, bayıldı ya. Alın bunu güzelce hazırlayın Ahmet abi. Son yolculuğuna çıkartacağız daha. Ulan on numara mekandaymışsın ha Akgün Efendi. Vallahi son günlerini çok güzel mekanda geçirdin. Şiir de yazılır burada. Roman da yazılır. Demek Yunan'a kaçacaktın ha. Kısmet. Ama biz senin naklini gerçekleştireceğiz, merak etme.
Lan film çevirme. Ne yapacaksan yap.
Şimdi sen şu teli soruyorsun neye yarayacak diye. Kümes teli.
Çöz ellerimi. O teli sana santim santim yedireyim ben.
Oğlum önce bir niye diye sor. Niye? Balık sever misin Akgün? Ha? Seversin bilirim. Bak bu suların çipurası bir de kara gözü meşhurdur. Bunların hepsi etçil. O yüzden bu kadar lezzetliler. Şimdi biz senin cenazeni alacağız, bu tele saracağız. Sonra Yunan karasularına bırakacağız. Sonra senin cesedin bu tellerden dolayı böyle lime lime doğranacak. Balıklara yem olacaksın. Sonra ne olacak biliyor musun? Sen yine Yunan'a kaçmış olacaksın, öyle düşün. Az vaktimiz var değil mi Ahmet abi? O yüzden sen şu benim diyeti bir öde önce.
Lan!
Bir şey söyleyeyim mi sana? İnsanın eli delinince çok acıyor biliyor musun?
Lan!
Bağır lan biraz. Ağla biraz.
Lan sık lan! Lan sık lan Soner sık lan!
Ağladığını gör.
Lan!
Ah, ah bağır böyle.
Lan seni var ya kendi ellerimle öldüreceğim lan. Nefesini ben keseceğim senin. Lan ahtım olsun lan ahtım olsun. Soner! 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 Sıksana oğlum. Lan sık sık. Sık bir eldir ya nedir? Soner sık lan!
Hadi Ege'ye selam söyle.
İzle lan. Lan izle izle peşinden koştuğun adamı izle. İzle lan. Ahmet izle lan.
Soner Bey. Babanız.
Babam mı?
Akgün'le konuşacakmış.
Ne yapıyorsun lan sen?
Alo baba. Baba bitti bu iş. Baba bitti bu iş.
Akgün, benim oğlan bizden habersiz fevri bir eylem yapmış. Öyle bir şey yaşanmayacak. Babanın ihanetine ortak olmadığını biliyorum. Sadakatini ispat etmek için sana bir yol göstereceğim. Bu yolu seçersen eski hayatını misliyle önüne sereceğiz.
Senden isteğimiz savcıya yakın durup bize hizmet edeceksin. Sen bunu bir düşün, bize cevabını ver. Savcıya yakın durup bize hizmet edeceksin. Sen bunu bir düşün, bize cevabını ver.
Size benim güvenim yok artık.
Sen hep benim oğlanla muhatap olmuşsun. Bu meseleyle ilgili ilk defa konuşuyorum sana.
Baba biz bir kendi aramızda konuşsak kafayı yiyeceğim.
Bak, Soner de dinliyor. Sana biçtiğimiz gömleği giy, kılına zarar gelsin, bedelini öder. Teferruatını Ahmet anlatacak sana.
Hayır dersem?
O zaman telefonu üzülerek kapatırım. Bu konuşmayı da hiç yapmamış sayarım.
Baba bak, bırak burada bitireyim işte işini ya. Geldik sonuna kadar ya. Baba bir gözünü seveyim, bir dinler misin? Anlaşıldı baba. Anlaşıldı. Akgün. Ver lan cevabını. Hayır de.
Baban bile sevmiyor lan seni. Ayakkabılar hala çorapsız mı giyiyorsun lan Soner? Oğlum üşütürsün lan. Neyse. Cevabı bildin. Hayır.
Niye gülüyorsun lan?
Aa, Soner. Ah, ah. Aynı tas aynı hamam. Yine kafanın doğrusuna gittin. Kendi bildiğini okudun. Batırdın ya. Lan devlet sana operasyon çekecek birazdan. Suçüstü yapacak.
Lan siz bunu aramadınız mı?
Nasip ya.
G P S'li kelepçe lan bu. Ya ben basacağım artık bunun kafasına ya!
Sık lan! Lan sık! Bana bak sık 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 sık! Sen de izle ha. İzle. Kimin peşinden gittiğini gör.